Efendim, gerçekten mi? İhaleyi aldık. Oh. Beklenen son. Tamam. Yarın Cüneyt Bey'e çok büyük, çok güzel bir aranjman hazırlayalım. Teşekkürlerimi ileten notu da unutma. Yenilmedin. Yenilmeyeceksin. Bir küçük müştemilat kızına yenilmek yok. Salih Efendi Ömer'le kavga ederken ölmeseydi, şu an Gülru senin değil, Ömer'in karısıydı. Gülru'nun Ömer'i sevdiğini çok iyi biliyordun. Ömer'e aşık olduğunu biliyordun Cihan.
Cihancığım bir şey mi söyleyeceksin bana?
Sen gördün mü o adamı bugün?
Evet gördüm. Ablamın eliyle ilgilendi, söyledim ya sana.
Gördün.
Cihan. Bak.
Afiyet olsun. Halide, beni unutmuşsun. Bu akşam yalnız yiyemeyecek kadar kendimi keyifli hissediyorum. Hatta Halide, kardeşim ve Gülru Hanım'la ben bir kadeh kaldırmak istiyorum.
Neyi, neyi kutluyoruz?
Biraz sabırlı ol Cihancığım. Kadehlerimiz henüz gelmedi. Gülru, aslında ben ablanın mutfağa dönmesine çok sevindim. Yemek işlerinde çok iyi çünkü. Eli nasıl oldu bu arada? Mutfaktaki performansını etkilemesini istemem. Ne de olsa daha kalabalığız şimdi. İşleri yoğun olacak.
Gülfem. Merak etme, izi bile kalmayacak.
Ah, evet. Kadehlerimiz de geldi.
Teşekkürler Halide. E hadi ama kadehler. Gülru.
Ben içmiyorum.
Peki canım, sana ısrar etmeyeceğim. Ne de olsa benim küçük zaferim senin büyük hayal kırıklığın.
Ne, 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 ne biçim laflar şimdi bunlar?
Ah Cihancığım, lütfen hemen gerilme öyle. Özel bir şey kastetmemiştim. Küçük bir iş meselesi.
Tabii.
Ah bak Gülru hemen anladı bile. Onca badireden sonra ben açıkçası biraz işlerden koptuğunu düşünmüştüm. Ama meğer hep aklındaymış. Ne kadar hırslısın. Kazandım. Ah pardon. Altıncı kez kazandığım hostes üniformaları ihalelerini içiyoruz Cihancığım. Cheers.
Gülru üzülme. Seneye de sen kazanırsın.
Ben pek sanmıyorum Cihan. Ablan zaferlerini çizim kalemleriyle değil, telefon rehberiyle kazanıyor.
<laughs> Ne kadar hoşsun Gülru. Patronun seni sıkı çalıştırmış.
Affedersiniz, ben iki dakikaya geliyorum.
Ne nereye?
Bir telefonla konuşacağım, geleceğim hemen.
Patronuna selam söyle. Üzülmesin. Seneye bir daha denersiniz.
Alo.
Alo, buyurun.
Süreyya Hanım merhaba, Gülru ben. Ee, ben, ben haberi şimdi aldım. Yani yarın işe dönüyordum zaten. Asistanınızı aramıştım ama dönmedi bana.
Sanırım haberi Gülfem'den aldın Gülru.
Evet, öyle öyle oldu. Ama ben yarın size yeni fikirlerle...
Gülru bir dakika. Yarın gelmene gerek yok. Sen artık Gülru Sipahi'sin. Üzgünüm ama en güçlü rakibimin geliniyle birlikte çalışmak ekibime huzursuzluktan, bana polemikten başka bir şey kazandırmaz.
Yani... E, ben kovuldum mu yani?
Ben buna yollarımızı dostça ayırmak demeyi tercih ederim. İyi akşamlar Gülru.
İyi akşamlar.
Cihancığım, yemeğini soğutuyorsun ama hadi. Şimdi Gülru'nun ablası senin neyin oluyor? Ben bu akrabalık isimlerinde çok kötüyümdür biliyorsun.
Gülru ne oldu?
Gülru, ablan şimdi Cihan'ın nesi oluyor?
Baldız.
Ah, evet, baldız. Cihancığım, yemeğini soğutma. Baldızın alınır sonra.
Üzüldü mü? Patronun çok.
Hiç sanmam. Son beş yıldır alışıktır o.
O benim patronum değil artık. Kovuldum.
Neden kovuyor? Sesinin bir suçun yok ki.
Cihancığım, ben sana söyleyeyim sebebini. Gülru'nun o çok istediği sipahi soyadının ağırlığını taşımak o kadar da kolay bir şey değildir. Süreyya podyumda benim gölgemin altında ezilmeye alışıktır ama iş yerinde bunun olmasını isteyeceğini hiç sanmıyorum. Doğru değil mi Gülru?
Biz evlendik diye mi kovdu seni?
Cihan, benim soyadımla ilgili bir şikayetim yok. Ben Gülru Sipahi'yim artık. Sipahi soyadının ağırlığını nasıl taşıyabildiğimi de herkes görecek.
Ben bu akşam yemeği seremonisini sevmeye başlıyorum galiba.
Düğün yemeğimizi de bu kadar seversin umarım Gülfem.